Evet arkadaşlar, bugün size şu keşfette gördüğüm şu bedava siyah beyaz saçı almayı deneyeceğiz şimdi. Ragdoll Engine yazıyor. Ücretsiz admin, ona tıklıyoruz. Şimdi oyuna başladım. Şimdi gidiyoruz, şunun arkasına gideceğiz. Burada birazcık zorlandık. <laughs> Düştük, tamam. Şimdi kalkıyoruz. Gidelim. İlk başta kırmızı. Sonra yeşilden geçelim. Böyle unutmayın, her zaman böyle oluyor. Şimdi çıkacağım. Hediye alacağız. Açıyoruz. Evet. Aa, black and white curtain hair, hair diyordu, yani saç diyordu. Error mu dedi orada acaba, göremedim ama. Şimdi çıkıyoruz. Bakalım. Bekleyin. Hemen çıktık. Evet, şimdi karakterim yerine giriyorum. Sıfır dokuz var. Kostümüze bastım. Bakalım gelecek mi? Head body, ama orada bir tane geldiyse bir şey olması gerekiyordu şu an. Saça girelim. Saçta bakın, gördüğünüz gelmemiş. Yani bu bir yalan. İnanmayın.